Merhabalar, bugünkü hikayemiz şu an belki de bu videoyu izlediğiniz bilgisayar olan Monster Notebook'un hikayesi. Videomuzu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hadi hikayemize geçelim. Monster Notebook, işçi bir anne babanın çocuğu olan İlhan Yılmaz tarafından 2000 yılında kurulmuştur. Monster'dan önce ise onun buraya gelmesini sağlayan Focus bilgisayarı ele alarak başlayalım. Focus Bilgisayar, İlhan Bey'in mezun olduktan sonra 8000 TL civarında bir parayla kurmuş olduğu bir bilgisayar dükkanıdır. Burada daha çok bilgisayar yedek parçaları, ekipmanlarını getiren bir ara toptancılık görevini üstleniyordu. Birçok hikayemizde bahsettiğimiz gibi 2001 krizini buram buram hisseden bir şirketti Focus Bilgisayar. İlhan Yılmaz, ara toptancılıktan ziyade 2006 yılında herkesin kendi bilgisayarını tasarlayabileceği, yani günümüzde konfigüre dediğimiz olayı hayal etmektedir. Bu yüzden kendi bilgisayarını üretmeye düşünmüştür. Ama burada Focus Bilgisayar ismi olmazdı ve bunun yerine isim düşünmeye başladı. Kendisinin fantastik filmlerden hoşlandığını belirten İlhan Yılmaz, güçlü bir bilgisayar ismi ararken Sevimli Canavarlar filminden esinlenerek Focus Bilgisayar'ı Monster Bilgisayar olarak tescil ettirmiştir. Elbette Türkiye'de ileri teknoloji şirketi kurmak zordu. Ama Monster Notebook, Focus Bilgisayar ile oluşturduğu özellikle üretici network'ünü şimdi de çok iyi kullanacaktı. Bunun en büyük faydası ise sermayeyi kısıtlı olsa da yaklaşık 500 bin dolarlık bir sermaye olan parçalarını deposuna koymayı başarmıştır. O zamanlar ise ilk bilgisayarını birleştirirken ayda 30-40 bilgisayar üreten şirket, kasaların üzerinde yüksek adette üretemediği için sticker logo kullanıyordu. Aynı zamanda da bilgisayarın model isimleri harf ve numaralardan oluştuğu için hiç akılda kalıcı değildi. Her şirketin bir kırılma anı olur. Monster Notebook'un kırılma anı ise şöyle olmuştu. En büyük tedarikçilerinden olan Intel bir kampanya düzenlemişti ve belli müşterilerine başta reklam ve danışmanlık üzerine destek vereceğini açıkladı. Bu programa katılan Monster çok ivmeli bir yükseliş yaşadı ve Intel hala bu tarz programları anlatırken o yıllara atıflarda bulunmaktadır. Bu patlamanın ardından aylık 250 adet sipariş adetlerine ulaşılmaya başlanmıştır. Böylelikle artık kasalarına kendi logolarını işletmeyi tercih etmiştir. Her şey güzel ilerlerken sene 2011 yılını gösterdiğinde bir ekonomik kriz daha olur ve şirket tedarikçilerinden ürün tedarik edemez hale gelmiştir. Ama bir yandan da sipariş almaya devam edince Monster çeşitli kampanyalar denemiştir.
Bunlara örnek olarak biz size bilgisayarı uygun fiyata verelim, siz de ödemeyi şimdi yapın, biz size 2 ay sonra bilgisayarı teslim edelim demiştir. Lakin belirlenen tarihlerde ürünleri teslim edemeyen Monster, müşterilerine para iade etse bile faiziyle etmek zorunda kalmıştır. Böylelikle deposunda olmayan ürünü satmamak gibi bir ders çıkarmışlardır. 2015 yılına geldiğimizde ise şirket kurumsallaşma adımları atmaya devam ediyordu. Bu yılki en büyük adım ürün kodlarındaki büyük değişimdir. Türk mitolojisinden esinlenerek alınan karar ile ürünlerin model ismi Tulpar Abra gibi sade ve akılda kalır isimlerle değiştirilmiştir. Aynı zamanda ise şirket birçok şirket üzerinden ürünlerini fiziksel olarak kullanıcılarla başlamıştır. Bir yandan da online satışa devam etmektedir. 2016 yılında ise şirket uluslararası fuarlara katılımlar gerçekleştirmiştir. Daha ilk yıllarında Dubai'deki bir fuarda Dubai'li bir şirket bu bilgisayarı kendilerine ihraç etmelerini istemişlerdir. Ve Monster Notebook yurt dışı macerasına böylelikle atılmıştır. Yatırımlarına devam eden şirket önce kendi fiziksel mağazalarını kurmaya başlamış, bir yandan da şirketi artık bir plazaya taşımışlardır. Avrupa pazarı Türkiye bilgisayar pazarının yaklaşık 8 katı büyüklüğündedir. Bunu bilen Monster Notebook Berlin'de ilk Avrupa mağazasını açmıştır. Hatta bu mağazanın şöyle bir anısı vardır. Şirket elinde yatırım yapacak bir para oluşturmuştur. Bunu İstanbul'da ikinci bir mağaza açmak için mi yoksa Berlin'de ilk mağazayı açmak için mi kullanalım diye düşünürken bir cesaret ile yurt dışına açılmışlardır. Elbette işleri kolay değildi. Hem çok büyük markalar zaten pazarı domine etmiş hem de Monster daha dünya tarafından tanınmıyordu. Avrupa pazarının ardından Amerika pazarına da giriş sağladılar. Böylelikle sadece Türkiye pazarı değil birçok pazarda da yer almışlardır. Bu pazarlarda tutunup farklı kampanyalar ile daha da fazla pay almaya başlamışlardır. Şirket dünya tarafından tanınmış ve ülkeye döviz getirisi sağlamıştır. Şirket zaman içerisinde sadece bilgisayar ile kalmayıp birçok bilgisayar ekipmanı ile de hizmet vermeye devam etmiştir. Monster Notebook buralara gelirken elbette ki kolay gelmemişti. Ama buralara gelmesindeki en büyük sebep kullanıcı dostu olup gelen eleştirileri not almışlardır. Kendilerini ona göre şekillendirmişler, hatta başta ülkemizde bilgisayarların daha ulaşılabilir olması için birçok dönem kampanyalar yürütmüşlerdir. Reklamlarında Harun Can gibi seslendirme konusunda profesyonel bir isimle yol almışlardır. Aynı zamanda birçok etkili slogan kullanmışlardır. Cihazları için ücretsiz ömür boyu bakım hizmeti sunmaktadırlar. Web sitelerinde ise dilediğiniz gibi konfigürasyon yapabilmektesiniz. Böylelikle Türkiye'de son yıllarda en fazla oyun bilgisayarı satan ilk 3 satıcıdan biri olmuştur.
Monster Notebook dünyada da göğsümüzü kabartmak için emin adımlarla ilerleyişini sürdürmektedir. Bugün sizlere çocukların korkmadığı tek canavar olan Monster bilgisayarın hikayesini anlattık. Bir sonraki videomuzda, bir sonraki hikayemizde görüşmek üzere. Bu arada hala daha videomuzu beğenmediniz mi?